Devlet Su İşleri 9. Bölge Müdürlüğü tarafından istihdam edilmek üzere alınacak 72 kişi için noter huzurunda kura çekimi yapıldı. Geçtiğimiz haftalarda resmi gazetede yayımlanan ilanla Devlet Su İşleri 9. Bölge Müdürlüğü 72 sürekli işçi alacağını duyurmuştu. Yayımlanan ilana göre Devlet Su İşleri 9. Bölge Müdürlüğü'ne 12 operatör, 10 ağır vasıta şoförü, 5 bakımcı yağcı, 3 ambar işçisi, 9 usta, 1 akaryakıtçı, 7 sondaj işçisi, 1 kompresör operatörü, 1 vinç operatörü, 1 laborant, 2 laborant yardımcısı, 5 topograf, 7 hidrolog, 3 aşçı, 3 teknisyen, 2 bekçi olmak üzere toplam 72 sürekli işçi alınacak. 7073 kişinin başvurduğu ilanda aranan şartları taşıyan 576 kişi için kura çekimi gerçekleştirildi.
1 numarayla Abdülkadir Bayram, 93 numarayla Turgut Andaç, 41 numarayla İbrahim Çelik.
Noter huzurunda Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü binasında çekilen kurada isimleri çıkan vatandaşlar yazılı, sözlü ve uygulamalı sınava girmeye hak kazanacak. Kazananların listesi çarşamba günü ilan edilecek.